Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim.
3 Aralık 2022 bugün Bayraktar Kızılelma ilk defa tekerlerini yerden kesti. Yaptığımız testleri başarıyla tamamladı. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Efendim burada Selçuk Bayraktar'ı tebrik ediyoruz. Üstün zekasını görüyoruz. Akıncı, Bayraktar, şimdi Kızıl Elma. Milletimizin diğer beyinleri, akılları, gençleri Gökbey, Aksungur, Anka, Göksungur yaptılar. Efendim bugün Kızıl Elma'yı uçurduk. Mutlu bir gururlu neşemiz olacak inşallah. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun yasaklarını bahane edip yarın bir toplantıya daha çağırdı milleti, halkı, insanları. Umarım inşallah yeni bir gezi kalkışması planlamıyorlardır. Devletimiz, milletimiz, valimiz, İstanbul'umuz buna izin vermemeli. Efendim milletçe teknoloji üstünlüklerimizin mutluluğunu bize bir türlü yaşatmıyorlar. Gezi'de verdikleri 150 milyar dolar zararı hala ödemedi. Efendim davalar sokaklarda görülmüyor. Bu yüzden Ekrem İmamoğlu davasını mahkemelerde takip etmeli, sokakları terörize etmemeli. Yunanlılar da Kızıl Elma'dan bir hayli korkmuşlar.
Θέλω να σου πω. Το Κιζιλέλμα.
Hayırlı geceler efendim.